Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum? Yanımda Ufuk Kerem var. Onunla yapı kapışması yapıyoruz Ufuk Kerem'le. Kim yenecek siz yorumlarda belirteceksiniz. Kiminki daha güzel olduğunu. Haydi başlayalım. Ufuk Kerem başlayabiliriz.
Evet, başlayalım arkadaşlar. İlk olarak araba yapacağız.
Araba mı?
Nasılsın Mehmet o?
Hayır, direkt ev yapacağız, ev.
Ev mi yapacağız?
Evet.
Güvenli ev mi yapacağız, normal ev mi?
Normal.
Normal.
Klasik.
Tamam.
Hemen arkadaşlar başlayalım.
Şuradan seçelim.
Ben evime inanıyorum yani. Kazanacağıma da,
Ben inanmıyorum. Arkadaşlar güvenmeyin Mehmet O'ya.
kazanacağıma da inanıyorum.
Hazır oldu mezara kadar.
Bir blok alayım.
Mehmet Emir, bugün seni yeneceğim ve izleyeceğim Memo.
Şöyle.
Bir bir kişi.
Şimdi şöyle getirelim. Ya da şunu şöyle yapacağım. Şimdi şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Ben inanıyorum yapıma. Çok inancım var yapımda. Sizce arkadaşlar kim kazanır? Yorumlara bekliyorum. Ben yapıma aşırı güveniyorum ama Ufuk Kerem'i de göreceğiz. Onunki de güzel olabilir. Hiç bilmiyorum. Gidip şimdi o da çok iyi yapabilir. O şansa bağlı bir iş.
Oo, çok büyük bir şey. Ya Ufuk! Ufuk Eren. Ya Ufuk yapma ya.
Efendim kanka.
Bak cıvıma yapma.
Bir şey yapmıyorum ki, ben yapamıyorum ki.
Ya salla ya, biri ok fırlatıyor.
Ben bilmiyorum kanka. Kafayı yemişimdir. Ben burada yapımı yapıyorum hakkımda. Zor zor yapımı yapıyorum burada.
Hemen. Ben yapıma aşırı bir şekilde güveniyorum. Bilmiyorum ama güveniyorum ya.
Şu anda ne yapıyor? Ha- hangi yapı yap yapıyor?
Klasik yapıyorum ben. Evet.
Allah Allah nerede?
Hadi gidin yandan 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 korkmayın. Ben yapıma çok güveniyorum bir de. Güzel olacak. Ufuk! Ufuk bak oynamayacağım abi daha yaparsan.
Ben bir şey yapmıyorum abi.
Bak yalan söyleme.
Gel istiyorsan bak.
Allah.
Allah Allah. Arkadaşlar bu Mehmet'in kafasından sallıyor ya.
Ama göreceğiz şimdi kim sallıyor. Bu ara yapıları arkadaşlar belirleyecek.
Bu yarışı yeneceğim ve seni ezip geçeceğim.
Göreceğiz. Bu ara yapıları arkadaşların belirleyeceğini biliyorsun değil mi?
Ne?
Yapıları arkadaşların belirleyeceğini biliyorsun değil mi?
Öyle bir şey var mı?
Evet arkadaşlar belirleyecek yorumlarda.
Evet arkadaşlar, benimkini seçin. Mehmet Emir'e izin vermeyin kazanmasına.
Çok erken konuşmayalım.
Evet arkadaş, arkadaşlar en çok Mehmet Emir'i sevenler yorumlara yorumlara Mehmet Emir, beni sevenler yorumlara Kruzel yazsın.
Göreceğiz.
Yani kazanacağım çok belli ama.
Neyse.
Neyse.
Ben klasik bir ev yapmayı düşünüyorum. Tamam. Arkadaşlar yapı kap- kapışmalarını beğeniyorsanız kanala abone olun ve like atın ve yorumlara daha çok kap yapı kapışması istiyorsanız yazabilirsiniz lütfen. Biz de ona göre yapı kapışmasına devam edeceğiz. Değil mi Ufuk?
Benim yapım çok güzel oluyor. Şöyle yapalım.
Ben yapıma çok güveniyorum. Sen Ufuk'cum?
Mehmet Emir gece, gece görüşü açsana. Zorlanıyorsan.
Yok, zorlanmıyorum aslında.
Yes. Tam da düşündüğüm gibi oldu. Ufuk kopya çekersen yemin ediyorum hayatım boyunca küserim.
Ne?
Kopya çekersen hayatım boyunca küserim diyorum.
Ne kopyası ya?
Çok kötü bir hata yaptım.
Asıl sen benden kopya çekiyorsun.
Ya sus ya.
Kopyacı mı geldim? Kopya, kopyacı mülahim.
Sen kopya çektin asıl. Hatta beni az önce şey yaptın. İksir fırlattın bana. Bayağı uzun sürebilir benim yapım bu arada. Sen neden her zaman gündüz etkinleştirmedin Ufuk? Ben bayağı güveniyorum ya. Evet, çok güzel. Abo benim çok şekil var.
Benim yapım bayağı iyi oluyor. Ufuk, ben kapatıyorum, yemek yiyeceğim. Arkadaşlar, devamını atı atacağım. Devamını istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.